Herkese selam. Kanalımızın 4. Nasıl Finansal Özgür Olduğum serisinin 3. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Son videoda 2020 yılında kalmıştık. Ancak doğaçlama konuşunca tabii bir detayı atlamışım, büyük bir detayı. 2019 yılında ben evlendim arkadaşlar. 34 yaşında evlendim. Bazı arkadaşlar hangi safhada kaç yaşında olduğumu da merak ediyorlar. 34 yaşında evlendim. Eşimin de biz beraber evlenmeden önce bir Polo marka arabası vardı, 2016 model. O da doğal olarak hanemize katılmış oldu. 2020 yılına özetle sattığımız evin parası borsada, E-kasa 2016 model bir Mercedes'imiz vardı ve Volkswagen Polo'muz vardı 2016 model. 2021 yılında kendime yaptığım yatırımların en büyük karşılığını aldım ve 3 yıl Afrika'da çalışmaya gittim. Bu kendime yaptığım en büyük yatırımlardan bir tanesiydi. Gerçekten çok çalıştım, çok emek verdim. Bu başka bir videonun konusu olacak. Böylece gelirlerimi hayal etmediğim ölçüde artırmış oldum. Yakından takip edenler bilir, 2021, 22 ve 23 yıllarında çok yüksek alımlar yapıyordum. Çünkü Afrika'da maaşlarımız çok yüksekti. Buna karşın fazla bir giderimiz yoktu. Çocuğumuz da okul seviyesinde olmadığı için çok yüksek tasarruf oranımız vardı. 2021 yılında Polo marka arabamızı ve E-kasa Mercedes'imizi satarak biz yurt dışına gittik ve borsada bir ev ve iki araba parası vardı. Ama bu arabaları Sasa ve Hektaş'a koymadım tabii ki. Çünkü çok yüksek geleceğini düşündüm. Yaklaşık 9-10 hisseden oluşan bir portföy yaptım. O zamanlar Ereğli, Aksa, Şişe, Ford, Tofaş, Türk Traktör, Doğaş, bu şirketlerin hepsini aldım. Belki hatırlayamadığım bir iki şirket daha vardır. Bu şirketleri aldım. Aylık düzenli alımlarıma devam ettim. 2022 yılının, ta ki 2022 yılının 16 Kasım'ına kadar, çünkü bu tarihi çok iyi hatırlıyorum. Çünkü benim için milat olacak bir tarihti. X'te de birçok kere ekran görüntümü, arkadaşlarıma attığım ekran görüntüsünü paylaştım. İki şirkette tavandayken arkadaşlar, para kazanmaktan ilk kez çok rahatsızdım. Bu belki size tuhaf gelecek ama para bir hayli büyümüştü. Sasa'dan 7 haneli kar, Hektaş'tan da 7 haneli kâra ulaşmıştım. Hal böyle olunca fikrine güvendiğim birkaç benden büyük, yaşça büyük kişileri aradım. Onlar da bunu onayladılar. Aslında bu telefon araması küçük bir araya tırnak işaretiyle girdi yapayım. Aslında aldığınız karardan siz eminsiniz ama insan beyni, ben okuduğum kitaplardan öğrendim bunu, bir onay istiyor, bir tasdik istiyor. Yani beyin diyor ki sen bu kararı alırsan ve hatalıysan ben seni cezalandırırım. Ama sen bu aldığın kararı başkasına onaylattırırsan ve sonuç olumsuz olursa senin suçun yok. Bak başkaları da böyle düşünüyordu.
Beyin rahatlamak için bu telefonları açtırıyor size. Ben de görüyorum mesela bazı arkadaşlar bana portföyünü atıyor. Diyor ki hocam sizce nasıl? Eğer ben onaylarsam onun beyni rahatlıyor. Evet, bu benden daha iyi bildiğini düşündüğüm kişi. Belki daha az biliyor. Da onayladı. Evet, doğru yapıyorumu beyin istiyor arkadaşlar. Ben de o zaman aramıştım. Kararımı almıştım aslında ama dediğim gibi ben de bir tasdik istiyordum. Hepimizde olduğu gibi. Daha sonra bütün arkadaşlarıma mesaj attım. Dedim ki ben Sasa ve Hektaş'taki bütün paylarımı, yani hiç bırakmadım. Tamamını satıyorum dedim. Ve sattım. Birçok kişi şaşırdı. Abi hisseler tavanda nasıl satarsın? Şöyle böyle çok yorum geldi. Ama benim maliyetlerim çok ucuzdu onlara göre. Benim için de çok büyük paraydı. Dolayısıyla ben bütün paylarımdan vazgeçerek sattım. Ertesi gün kontrol edebilirsiniz 17 Kasım'da hisse taban oldu. 18 Kasım'da taban oldu. Sonra Sasa'nın patronu çıktı. Bizim şirket bu kadar etmez dedi. Bu sadece bir denk gelişti. Ya da bilmiyorum, kararhane kitapları var. Okumanızı tavsiye ederim. Daha sonra shortlarda açıklayacağım. Yani belli bir tecrübenin sonucunda alınmış da bir karar olabilir. Tamamen kısmetli olabilir. Tamamen siz şans da diyebilirsiniz. Ben sadece şans da diyemiyorum. Bildim kesinlikle demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama tamamen de şans değildi diyorum. Daha sonra bu sattığım paralarla Rusya-Ukrayna savaşından dolayı çıkan enerji krizi bir anda enerji hisselerine bir trend oluşturdu. Bu görülmeyecek gibi değildi. Ben paramın büyük bir kısmını böyle olunca o zamanlar Gesan, Astor, Alfa Solar, Smart Güneş, Yeotek, Miatek, başka şu an ismini hatırlayamadığım enerji şirketlerine yatırdım. Hangi ayda hatırlamıyorum onu ama bir ay yaklaşık 10 şirketlik portföyüm olmasına rağmen o ay %50 kazanmıştım enerji şirketlerinden. Her gün %3, 5, 7, 3, 5, 7 her gün yeşil yakıyorlar. Her gün kaplar atılıyor. Bu şekilde bir ayda %50 kazanmak inanılmaz büyük bir rakam. Hele para büyük olunca %50 kazanç çok acayip bir miktarlara ulaşıyor. Daha sonra bu para çok büyüdüğü için 2022 yazıydı sanırım. Ankara'da bir yatırımcılar toplantısı olmuştu. Böyle yürüyüşe çıkmıştık. Sağ olsun Kürşat Hocam, Kürşat Bucak Hocam sohbetimizde bana şunu söyledi. Bir kısmını, yani borsada kazandığım parayı gerçek hayata aktarmam gerektiğini söyledi. Doğru da söylüyordu. Çünkü borsa çok riskli bir yatırım aracı. Tabii ki çok kazandırıyor ama olası bir krizlerde de hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Çok da geri geliyor. Ben de para bir hayli büyüdüğü için 2023 yılında eşimin ailesinin de çok istediği Kendimiz için de bir kaçma yeri olarak şehrin biraz dışında kendimize bir küçük arsa aldık bahçe yapmak için. Üzerinde küçük 1+1 ev yaptık. Şu an hafta sonları oraya gidiyoruz. Kafamızı dinliyoruz. Söylemesi ayıp, semaverde çayımızı yapıyoruz. Mangalımızı yapıyoruz. Defne toprağa basıyor. Ağaçları diktik, meyve ağaçlarını diktik ama henüz daha meyve alamadık çok fazla. İnşallah oradan dalından koparıp meyvesini yesin. Bizim yaşadığımız çocukluğu az da olsa orada rahatça oynayarak yaşayabilsin diye o bahçeyi aldık. Daha sonra Ankara'da uygun bir fiyatta bir ev olduğu bilgisi geldi bize. Bir aracılığı, bir arkadaşımız tarafından. Yeni Mahalle'de. Yeni Mahalle'de o evi de aldık. 3+1 ev. Bir miktar daha çıkarmış olduk borsadan. Daha sonra 2024 yılında bizim Ankara'ya geleceğimiz belli oldu. 2024 yılında kendi oturacağımız ev arayışına girdik. Özür dilerim. 2023 yılında 0 E-kasa Mercedes aldık. Aslında 3 arabaya yazılmıştık. Biz Volvo'nun XC90'ını çok istiyorduk ama orada istediğimiz renkte, iç ve dış renkte bir araba bulamadık. O zamanlar hatırlıyorsunuzdur belki. Araç bulmak çok zordu. Range Rover Velar'a yazılmıştık. Bir de Mercedes'e yazılmıştık. E-kasa Mercedes'e yazılmıştık. Mercedes'ten aradılar. Dediler ki istediğiniz gibi bir araba geldi. Bunun öncesinde ben belki hatırlarsanız 2023'ün Ağustos ayında GESAN'a çok yüklü bir miktar para yatırmıştım yani. 8 haneli diyebilirim. 8 haneli para yatırdım. Bakabilirsiniz Ağustos'un kaçında aldım ben? 17'sinde falan aldım diye hatırlıyorum. Onun öncesinde bir 3 gün yakına tavan yaptı şirket. O 3 gün tavanda benim araba paramın tamamı çıktı arkadaşlar. O zaman arabayı 4 milyon almıştım. GESAN'a yatırdığım paranın karıyla E-kasa Mercedes 0 Mercedes'imi almış oldum. Böylece elimizde çok yüksek miktarda borsada para, bir arsa, üzerine 1+1 ev. Yani çok ev sayılmaz aslında ama hani gidince konaklamak için. E-kasa 0 Mercedes ve bir arsamız oldu. Kalan para da hala borsada devam ediyordu. Daha sonra 2024 yılında Ankara'ya geleceğimiz belli olunca kendi oturacağımız ev arayışına girdik. Şu an oturduğumuz siteyi çok beğendik, imkanlarını. Açık kapalı havuzu olması, aqua parkı, işte hamamı, saunası, buhar odası vesaire. Çok beğendik. Eşim daha çok beğendi. Aslında ben bu bölgede değil de başka bir bölgede istiyordum ama bazı şartlarla biz bu bölgeyi seçmemiz gerekti. Ailemizin yakınlığı vesaire. Dolayısıyla bu bölgeyi seçip kendi oturacağımız ev aldık.
Şu an elimizde iki ev, az önce yanlış söyledim, yatırımlık bir ev almıştık. Bir yatırımlık ev, bir oturacağımız ev, bir arsa ve bir arabamızı almış olduk. Daha sonra Ağustos ayında, 2024'ün Temmuz ayında, özür dilerim, ben Defne'nin portföyünü kendi kendine işleyebilecek duruma getirmesini arzuladım. Borsadan da bir miktar daha para çıkarmak istiyordum. O yüzden 3+1 yatırımlık bir ev aldım. Şimdi onun sayesinde cebimizde kalan miktarla Defne'nin portföyü birbirini döndürüyor. Defne'ye bu ay, bugün alımımı yaptım, onu da paylaştım. 17.500 liralık alımını yaptım. Özetle 2021, 22, 23 ve 24 yıllarında, 24 yılında artık finansal özgürlüğümü elde etmiştim. Hatta 2023'ün sonunda da elde ettim diyebilirim. Borsadan 2020 yılında iki araba ve bir ev satarak girdiğimiz borsadan 0 E kasa bir Mercedes, 3 tane ev. Şu an oturduğumuz ev fiyatı 14-15 milyon civarında. Diğer evlerde 7, bir tanesi de 5 milyon, 4 milyon civarında sanırım. 7-8 olabilir, tam bilmiyorum. Bu fiyatlarda. Ve bir arsa alarak ve borsada yatırım yaptığımız miktarda kalarak borsadan ayrılmış oldum. Benim hikayem bu arkadaşlar. Eğer altta yorumlar gelirse sorular, onlara yönelik de video çekebilirim. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Önce Sasa İptaş'la, sonra enerji hisseleriyle. Tabii şişe, Ereğli bunlardan da çok kazandım. Türk Traktör'den çok fazla kazandım. Sattım, zirvede sattığımı birçok arkadaşım biliyorlar. X'te paylaşmıştım çünkü 1000 liralardan Türk Traktör'ü sattığımı biliyorlar. Doğaç'ı da aynı şekilde sattığımı biliyorlar. Ford'dan ayrıldığımı biliyorlar. Tofaş'ı söylemeyi unutmuştum. Tofaş da aynı şekilde. Enerji hisseleri aynı şekilde. Gesan araba aldırdığını birçok kez paylaşmıştım. Europower'ın halka arzı sırasında halka arzı oldu olacak perşembeleri onaylanıyordu sanırım. Her perşembe bekliyorduk. Orada çok yüksek paralar kazandık. Özetle bir trend yakaladık arkadaşlar. Şu an benim görebildiğim çok büyük bir trend yok. Şu an için sigortalar güzel gidiyor. GYO'lar gayet iyi. Sağlık da iyi bence. Medical Park da iyi gidiyor. Şu an kötü olan ama ileride iyi olacağını düşündüğüm, birkaç yıl sonra iyi olacağını düşündüğüm inşaat sektörüne yatırım yapıyorum. Özetle trend diyordum. Bir trendi yakaladığınız zaman Ve biraz da cesur olduğunuz zaman çok yüksek paralar kazanıyorsunuz. Ben bu şekilde finansal özgür oldum. Bahsetmediğim ya da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinize beni takibe değer, izlenmeye değer gördüğünüz için, gösterdiğiniz sevgiden dolayı çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bu kadar sevilmek, değer görmek benim için çok değerli. Hepiniz iyi ki varsınız diyorum. Herkesi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve yatırım yapın. Önce kendinize, sonra da aktif varlıklara yatırım yapın. Hoşça kalın.